Vatandaşlarımız hastanelere gittiklerinde sürpriz faturalarla karşılaşabiliyorlar. Ve zaman zaman bunlar fahiş düzeyde olabiliyor. Dolayısıyla vatandaşlar ve hastane çalışanları karşı karşıya gelebiliyorlar. Tartışmalar tabii daha çok özel hastanelerde yaşanıyor. Bu noktada gelen pek çok soru da var. Bir dönem alıştığımız, bildiğimiz bir sistem vardı. Zaman zaman bazı değişiklikler yapıldı. Dolayısıyla biraz bu meseleye bakacağız. Önce akıllardaki soruları bir sıralayıp ardından da cevapları alacağız. Şimdi her hastanede ilave ücret alabiliyorlar mı? İlave ücretin sınırı nedir? İlave ücret ödemekten kurtulmamız mümkün mü? SGK'nın karşılamadığı tedaviler var. O tedaviler hangileri? Kimlerden ilave ücret ve katılım payı alınmıyor? Acil servislerdeki en çok tartışılan başlıklardan birisi bu. İlave ücret tartışması neden yaşanıyor? Şimdi bu sorulara yanıt arayacağız. Tabii pek çok hastanede, devlet hastaneleri dışında özel hastanelerde yaşanan tartışmalar var. Bazıları da SGK ile ilgili hiçbir geçerliliği yok SGK'nın. O ayrı bir başlık. Habertürk yazarı Ahmet Kıvanç konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim şöyle başlayalım. Ya bu isterseniz genel bir çerçeve çizelim şimdi. Yani hangi hastanede ne kadar ilave ücret alınabiliyor? Bunun böyle basitleştirilmiş şekilde hepimizin anlayacağı şekliyle bize paylaşın. Ondan sonra diğer sorularımıza geçelim.
Olur. En sade haliyle anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Devlet hastanelerinde ilave ücret alınmıyor. İlave ücret esas olarak <clears throat> özel hastanelerde ve özel üniversite hastanelerinde söz konusu. Ayrıca devlet üniversitelerinde de bizzat öğretim üyesi tarafından verilen mesai saatleri dışında verilen hizmetler için ilave ücret söz konusu. <clears throat> İlave ücretin tutarı konusunda şöyle bir sınırlama var.
Şehir hastaneleri bu arada
Şehir hastaneleri devlet hastanesi, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler olduğu için onlarda ilave ücret söz konusu değil.
olarak geçiyor. Tamam.
Devlet hastanelerinde, yani şehir hastanelerindeki öğretim üyeleri için de bir ilave ücret söz konusu olmaz. Orada ilave ücret ödenmiyor hiçbir şekilde.
Evet, ücretlendirme ile ilgili buyurun.
Tavan konusunda Mehmet Akif, evet, ücretlendirme konusunda şöyle bir kıstas uygulanıyor, sınırlama uygulanıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu bu hastanelere vermiş olduğu bir fiyat var. Her bir hastalık için, her bir tedavi hizmeti için vermiş olduğu bir fiyat var.
Vatandaşların alınabilecek ilave ücret tutarı SGK'nın hastaneye ödediği tutarın iki katı ile sınırlı. Aynı şekilde Devlet Üniversitesi Hastanesi'nde ödenebilecek ilave ücret tutarı da yine iki katla sınırlı ama Devlet Üniversitesi'nde bir de ikinci bir sınırlama var. Aynı anda bir defa da alınabilecek ilave ücret toplamı asgari ücretin iki katını aşamaz. O da 12.942 lira denk geliyor şu an için, bu yıl içinki rakam. Ama özel üniversite hastaneleri ve özel hastanelerde alınacak ilave ücretlerde bir asgari ücrete bağlı bir sınırlama yok. Sadece sınırlama orada SGK'nın belirlemiş olduğu tutarın iki katına kadar bir ilave ücret ödenebileceği şeklinde. Bu tabii tedavi için. Ayrıca bir de oda hizmetleri için ilave ücret alınabiliyor. O da tek yataklı ya da iki yataklı odalar için söz konusu. İki yataklı odalarda SGK'nın belirlediği tutarın 1,5 katı. Tek yataklı odalarda ise SGK'nın belirlediği tutarın 3 katına kadar varan bir ilave ücret söz konusu olabiliyor. Burada esas tartışmaların yaşandığı, kimi zaman da tatsız böyle sağlık çalışanlarıyla hastaların ve hasta yakınlarının karşı karşıya geldiği en fazla tartışma yaşanan alan aslında acillerde söz konusu oluyor.
Aciller. Acillere geçmeden acilleri konuşalım ayrıca. Şimdi SGK'nın belirlediği tutarın 1,5 katı, 3 katı, 2 katı gibi ifadeler kullandınız ya. Yani yataklarda da tedavide de.
Evet.
Bunu vatandaş nereden nasıl kontrol edecek? Yani SGK'nın belirlediği tutarı nasıl görecek?
Evet. Mehmet, çok doğru. Şimdi aslında burada birincisi hastanelerde şöyle bir tabelanın asılması gerekiyor. Bu hastanede SGK'nın belirlediği tutarın işte %100'üne kadar yahut %200'üne kadar şeklinde ilave ücret ödenir şeklinde bir tabela asılması lazım. Görünür şekilde bunun bulunması lazım. Ama bu tek başına aslında senin de sorduğun soruya cevap teşkil ediyor mu? Hayır, etmiyor. SGK'nın bir uygulaması var. Orada hangi hastanede, hangi branş için hizmet aldığınızda ne kadar ilave ücretle karşı karşıya kalınır şeklinde bir uygulama var. Ama orası da çok yetersiz. Orada da işte az önce belirttiğim gibi %100'üne yahut %200'üne şeklinde bir oran var. Ama neyin %100'ü, neyin %200'ü?
Zaten mesele orada düğümleniyor.
Bence SGK'da
Yani rakamı söylemediğiniz zaman yani 100 liranın mı %200'ünü ödeyeceğiz, 500 liranın mı %200'ünü ödeyeceğiz?
evet.
Yani vatandaş nereden bilecek bunu?
Evet, SGK'nın Çok doğru. Yani bunu haklısınız. SGK'ya bu konuda görev düşüyor. Çok güzel bir uygulama. O uygulama biraz daha geliştirildiği takdirde, biraz daha ilave bilgi aktarıldığı, verildiği takdirde, oranın veri tabanında konulduğu takdirde vatandaş hangi branş için tutar olarak bilmeli. SGK'nın belirlediği tutar, işte şu hastalık için, şu hizmet için 100 lira, bu hastanede alınabilecek ilave ücret maksimum bu kadar şeklinde tutar olarak yazılmalı. Oran olarak yazılması ihtiyacı karşılamıyor. Ben de aynı şeyi merak ettim. Bir değişiklik var mı diye yayına inmeden önce baktım. Bir değişiklik yok maalesef. Oransal olarak belirtiyor ve fikir vermiyor bu vatandaşa. Açıklayıcı bir fikir vermiyor Mehmet Akif Ersoy.
Dolayısıyla gerçekten öyle mi değil mi bunu kestirebilmek mümkün değil. Hastanelerin insafına kalıyoruz biraz bu noktada.
Biraz öyle oluyor. Evet, gerçekten biraz öyle oluyor. Şimdi burada hastanede vatandaşa tek tek hangi hizmetlerin sunulduğu, o hizmetler için ne kadar fatura ve ilave ücret alındığını da tek tek yazılması gerekiyor. Bu konuda da bir genel ifadeler, tedavi hizmetleri falan şeklindeki ifadeler de yeterli olmayabiliyor. Bu da vatandaşlarla hastanede karşı karşıya getiren önemli sorunlardan birisi oluyor Mehmet Akif Ersoy.
Peki acil servislere geçelim efendim. Şimdi bu acil servislerde ilave ücret tartışması çok uzun zamandır var. Orada vatandaşın hakkı nedir? Niye bu tartışmalar yaşanıyor? Temelde en çok neyden tartışma yaşanıyor? Belki onu da söylersiniz.
Evet, şimdi acil servislerdeki hizmetler normalde herhangi bir ilave ücret alınması söz konusu değil. Ama bu vatandaşta biraz hem kolayını hem de eksik bilgi. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki acile gelen vatandaştan evet herhangi bir ilave ücret alınmayacak ama acile gelen vatandaş diyor en geç 24 saat içerisinde stabilize edip ilgili kliniğe yatıracaksın, ilgili servise yatıracaksın. Yahut da orada karşılamıyorsa başka bir hastaneye sevk edeceksin diyor. İşte o ilgili kliniğe yattıktan sonraki hizmetler ilave ücrete tabi. Yahut da başka bir hastaneye sevk edildikten sonraki ücretler ilave ücrete tabi tutuluyor. Vatandaşın bilmediği husus bu. İkincisi, ilk 24 saatten sonra her durumda, her şekilde verilen hizmetlerin ilave ücrete tabi olduğunu vatandaş aklından çıkarmamalı. Bir başka husus da şu Mehmet Akif Ersoy, acilden ilgili kliniğe sevk esnasında vatandaşa bilgi verilmesi. Artık bundan sonraki acil halin sona erdi. Bundan sonraki işlemlerden ilave ücret alınacak şekilde bilgi ve verilmesi gerekiyor.
Yani diyelim vatandaş acil servise gitti, dikiş attırdı, bir kesik, bir yaralanma vesaire. Herhangi bir ücret ödemeden çıkması lazım. Özel hastane dahil olmak üzere, değil mi?
Evet, yani bu konuda dediğiniz gibi herhangi bir yaralanma, şu bu falan olduğunda gittiğinde hiçbir şekilde ücret alınmaması gerekiyor acilden yapılan hizmette ama burada acilden sonraki işte esas sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Bir başka aslında acillerde yaşanan bir başka sorun da şu Mehmet Akif Ersoy. Şimdi vatandaş acile gittiği zaman hemen orada muhatap bulacağını bildiği için acil olmayan konularda da gidip acilden giriş yapıyor. Sanki oradan girdiği zaman her türlü işlemi işte ücretsiz yapabileceğini düşünüyor. Maalesef o da öyle değil. Orada SGK tamam diyor, vatandaş diyor acil olmadığı halde acilden giriş yapmışsa eli boş göndermeyin. Onu yeşil alan uygulamasına tabi tutun diyor. Yeşil alan uygulamasına tabi tutulduğu zaman da ilave ücret alınıyor. Vatandaş ama acilden girmiştim ben nasıl olur şeklinde bir sürprizle karşılaşabiliyor. Bir başka husus da şu. Şimdi acile giren vatandaşa bundan sonraki işlemler ilave ücrete tabi, artık acil haliniz sona erdi denilmesinin yazılı onayla yazılı bilgi şeklinde verilmesi ve yazılı onay alınması gerekiyor. Ancak burada da ilk acilden girişte değil, acilden çıkartıldıktan sonra bu bilgilendirmenin yapılması gerekiyor. Vatandaşın en fazla karşı karşıya kaldığı sıkıntı bu. Hastaneye gittiği zaman önüne bir dolu evraklar geliyor. Bu evrakları imzaladığı zaman neyi imzaladığını bilmiyor. Aslında o evrakların içerisinde bir kısmında da onay vermiş oluyor. İlave ücret ödeneceğini bildiğini ve ödenmesini kabul ettiğine dair onay verdiğinin farkında olmuyor.
Kabul ettiğini imzalıyor.
Evet. Yani o imzaladığı evrakların kontrol edilmesi gerekiyor. Ama hastanenin de bu bilgilendirmeyi acile girişte değil, acilden kliniğe sevki sırasında yapması gerekiyor.
Evet.
Vatandaşın bu anlamda yanıltılmaması gerekir.
Ahmet Kıvanç, teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Herhalde en önemli mesele burada SGK'nın o payları belki uygulamasında açık bir şekilde ifade etmesi, vatandaşın da hastanede hangi tedaviyi gördüğünde ne kadar para ödeyeceğini en azından yaklaşık olarak kestirebilmesi, hesaplayabilmesi olacaktır yüksek oranda sorunun çözülmesinde.